Arnavut asileri ehli İslam'a çok büyük zararlar vermişti. Fatih Sultan Mehmet Han, Arnavutluk'ta uzun süredir devam eden bu isyan faaliyetini söndürmek amacıyla Arnavut İskenderiyesi adı verilen kale üzerine bir sefer başlattı. Bu Arnavut İskenderiyesi denilen kale, şehir gayet sarp bir tepe üzerine kuruluydu ve fethedilmesi gerçekten çok zordu. Bu kale çok yüksek bir kayalığın, bir dağın üzerine kurulmuş olması sebebiyle doğrudan saldırı yapmak pek mümkün görünmüyordu. Ayrıca bu kalenin etrafında 3 tane daha kale bulunuyordu. Yani stratejik öneme sahip 3 kale. Tabii o bölgelerdeki kalelerin sayısı çok fazla. Ancak en önemli kaleler 3 farklı noktaya inşa edilmişti. İslam ordusu menzil menzil ilerleyerek Arnavutluk İskenderiyesi denilen şehrin yakınlarına ulaştılar. Bu esnada Arnavutluk İskenderiyesi ile aralarında Dirin Nehri bulunuyordu. Bu nehir gerçekten büyük bir nehirdi ve burayı aşmak zordu. Yağan yağmur suları sebebiyle nehir iyice taşkınlaşmış bir haldeydi. Mücahitler bu nehri aşmakta bayağı güçlük çektiler. Orduyu Hümayun'u karşıya geçirmek amacıyla bir gemi bulunamadı. Sonrasında davar derilerinden sallar yapmayı düşündüler. Ancak bunun da çok zaman alacağından dolayı Fatih Sultan Mehmet Han bazı zanaatkarları, ustaları çağırtarak oraya bir köprü kurulmasını emretti. Bu ustalar birkaç gün içerisinde bir köprü yapmaya muvaffak oldular. Bu vesileyle İslam ordusu o büyük nehri rahatlıkla aşmaya muvaffak oldu. Nehri aşan gaziler Arnavut İskenderiyesi'ni kuşattı. Şehrin dört tarafı uçurumdu ve gayet sarp bir bölgedeydi. İlk başlarda büyük toplar yerleştirilerek kale bir süre top atışına tabi tutuldu. Lakin yapılan bu top atışları pek de etkili değildi. Kalenin yüksek ve sarp bir yerde bulunması gerçekten saldırıların çok kolay bir şekilde püskürtülmesine sebep oluyordu. Hal böyle olunca gaziler çok büyük uzun merdivenler yaptılar ve bu merdivenler vasıtasıyla kaleye umumi bir hücum gerçekleştirdiler. Lakin maalesef bu saldırı pek de başarılı olmadı.
Fatih Sultan Mehmet Han ne yapsa kaleyi düşürmeyi başaramadı. Çünkü kale çok sarp bir yerdeydi. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Han kalenin etrafında bulunan 3 stratejik bölgeyi, yani o 3 tane hisarı ele geçirmeye karar verdi. Eğer ki bu kalenin erzak yolları kesilirse bu kaledeki kafirler teslim olmak zorunda kalacaktı. Yani bu bir bilinen bir stratejidir ve çokça uygulanmış bir taktiktir. Eğer bir kale saldırı yoluyla alınamıyorsa oranın erzak yolları ve su kaynakları kapatılır. Böylece o kale erzaksız ve susuz bir şekilde kalınca teslim olmaya mecbur olur. Çok tecrübeli bir asker olan Fatih Sultan Mehmet Han bu planı uygulamaya karar verdi. Fatih Sultan Mehmet Han İskenderiye şehrinin etrafındaki kaleleri almak üzere Davut Paşa'yı ve diğer paşaları vazifelendirdi. Çevrede bulunan bu üç stratejik nokta Allah'ın tevfikiyle kolaylıkla fethedildi. Bu vesileyle Arnavut İskenderiyesi'ne giden erzak yolları mücahitlerin kontrolü altına geçti. Fatih Sultan Mehmet Han, gazilerin burada vazife yapmalarını, burada düşmanın erzaklarını kesmelerini ve kalenin teslim olmasını sabırla beklemelerini emretti. Ayrıca Boyana Nehri'nin bulunduğu noktaya da sağlam kuleler inşa ettiler. Böylece Arnavut İskenderiyesi'ne gelebilecek her türlü yardımın yollarını tutulmuş oldu. Hem denizden hem karadan gelebilecek bütün yardım yolları gaziler tarafından tutulmuş oldu. Mücahitlerin bütün yolları tutmaları Arnavut İskenderiyesi'nin erzaktan ve sudan mahrum kalmasına vesile oldu. Arnavut İskenderiyesi'ndeki Haçlılar denizden yardım alamayınca erzaksız ve mühimmatsız kaldılar. Bu kıtlık sebebiyle İslam ordusuna kaleyi teslim etmek mecburiyetinde kaldılar. Bu başarılı strateji vasıtasıyla Arnavut İskenderiyesi fethedilmiş olundu ve buralarda İslam topraklarına dahil oldu. Bu fetihten sonra sıra Akçahisar'ına gelmişti. Akçahisar'ı Arnavut İskenderiyesi'nden daha sağlamdı ve daha sarp bir bölgeye inşa edilmişti.
Buradaki Haçlılar kalelerinin sağlam olmasına dayanarak sağa sola tabiri caizse kabadayılık yapıyorlardı. Fatih Sultan Mehmet Han bu küfür yuvasını yerle bir etmek amacıyla Akçahisar üzerine sefer başlattı. Sultan Murat Han İskender hainini burada kıstırmıştı. 6 ay boyunca kaleyi muhasara altında tutmuştu. Kale neredeyse fethedilecekti ancak kafirlerin yenilmesine ramak kala Kosova Savaşı patlak verdi ve bunun üzerine Sultan II. Murat Han kuşatmayı kaldırmak zorunda kalmıştı. Fatih Sultan Mehmet Han ve komutasındaki gaziler Akçahisar'ın etrafını muhasara altına aldılar. Bu kaleye doğrudan hücum yapmak mümkün değildi. Bundan dolayı Fatih Sultan Mehmet Han kalenin etrafındaki erzak yollarını kesti. Tıpkı Arnavutluk İskenderiye'sinde yaptığı gibi kaleyi açlık yoluyla teslim almaya çalışacaktı. Bu plan doğrultusunda kalenin denizden ve erzaktan bütün yollarını kapattılar. Böylece Akçahisar erzaksız kaldı. Kaledeki kafirler İslam ordusuna inatla direndi. Yiyecek hiçbir şeyleri kalmayınca korkunç bir şey yaptılar. Akçahisar'daki kedileri, köpekleri yediler. Bu şekilde dayanabildikleri kadar dayandılar ancak en sonunda mücahitlere teslim olmak mecburiyetinde kaldılar ve kaleden aşağı indiler. Mücahitlere teslim olan bu kafirler erzak tedariki yaptıktan sonra tekrar isyan etme planındaydı. Fatih Sultan Mehmet Han bir şekilde bunu hissetti ve Akçahisar'ın liderlerinden, o Haçlı kumandanlarından bazılarını kılıca yem yaptı. Bu gayretli seferler vasıtasıyla Arnavutluk diyarındaki kafir yuvaları İslam ordusu için bir tehdit olmaktan çıkmıştı. Fatih Sultan Mehmet Han ve çevresindeki mücahitlerin gayretli seferleri vasıtasıyla bu küfür yuvaları dağıtılmış oldu.